Hated orospu çocuğu. Ne? İlk sen ne orospu çocuğu? Aslan Efe.
Kaybetti abi olayı.
Baktı mutfakta sıkıntı var. Hemen mutfağa yaptırttı. Sonra kızla arası bozuldu amına koyayım.
Tek koydu değil mi?
<laughs> Aklıma ilk bu geliyor.
Yok ya da Yok ya, onun bir davası vardı.
Şinasi o pilavları ben de söylüyorum, o iki porsiyonluk pilav farkındayız yani, onu söyleyeyim sana.
Şu mu?
Evet.
Şu bir porsiyon.
O bir porsiyon olamaz.
Fazla, fazla duruyor. Fazla duruyor ama bunun altı kısa. Bak az burası.
Yok yok. O o kap bir buçuk, en az bir buçuk.
Net
Yani sabah kahvaltı etmedim.
Oğlum salak.
Ha, dur lan, jeneratör şurada. Jeneratör burası herhalde ya, evet. Nereden geliyor? Aa! İyi izle şimdi, iyi izle.
Hoşuna mı gitti ha? Çok mu hoşuna gitti?
Sakat.
Ne yapıyor yine ya?
Ne yapıyor ya? Lan! <laughs> Oha, ne yapıyor? Bak bak. <laughs> Ya bu abi de her dizide spor koçluğunu oynuyordu ya. <laughs>
Gömleğinin düğmelerini teker teker açarak göğüs uçlarını dilimle masaj yapmaya başlıyorum.
Ben de saçlarını kavrayıp göğsüme sertçe bastırıyorum.
Pantolonunun üstünden erkekliğini hissedebiliyorum.
Ben de üzerindeki zabıta üniformasını cart diye yırtıp atıyorum.
Şu anda bal kutumu
Seni bir sikerim.
Sen bırak lan! Bırak! Şerefsiz! Bırak! Yapar!
Olmaz.
Bir de.
Tamam tamam.
Sepetledi bir de bize kafamı dinleyeceğim diyor.
Tamam tamam abi.
Size ne benim özel hayatımdan ya, size ne ya?
Sana sıçtığımın.
Hoş geldiniz. Bu yalnızca bir oyun. Sinirlenecek bir şey yok. Hava on bir derece.
Ersoy seni bu mu baştan çıkarttı yoksa sen mi organize ettin bu rezilliği?
Ya herkesin yaptığı şey ben yapınca niye rezillik oluyor ya?
Tam biz de haber vermeliydik abi, böyle pat diye daldık eve Ersoy, kusura bakma. Buna hakkın var abi senin, sen bakma.